Cemre Hanım, bazen onunla birlikteyken kendimi bir dilenci gibi hissediyorum ya da aferin desin diye gözünün içine bakıyorum diyen danışanlarım duygusal istismarın özellikle de yıkıcı yansımalarını çok iyi bir şekilde ifade ediyorlar aslında. Şimdi istismar dediğimizde hala çoğumuzun aklına fiziksel zararlar geliyor. Ama şunu unutmayalım, istismarın birçok biçimi aslında size görünür olmayan izler bırakır ve bu izler çoğu zaman zaman içerisinde daha derinleşir ve bazen de çözülmesi daha zor bir hale gelebilir. Şimdi ben bugünkü videoda özellikle de duygusal istismarın çok farkında olmadığımız ya da gizli kalmış üç taktiğinden size bahsetmek istiyorum. İzolasyon sizin kimlerle görüşüp görüşemeyeceğinizi veya sosyalleşebileceğiniz alanları kısıtlamayı veya kontrol altına almayı içerir. Şimdi bu yöntem özellikle de ilişkinin başında seni sevdiğimden, seni düşündüğümden gibi böyle inceden yapılmış eleştirilerle ya da sadakat beklentisi altında yapıldığı için siz herhangi bir istismar taktiği uygulandığının farkına bile varmazsınız. Duygusal anlamda geri çekilmeye geldiğimiz zamansa istismarcı partner bir ceza veya kontrol biçimi olarak sizden ansızın, anlamsız yere sevgisini, duygusal desteğini keser ki siz kendinizi bir anda huzursuz hissedin ya da kafanız karışsın, rahatsınız bozulsun. Ara ara ansızın kesilen mesajlaşmalar, sebepsiz yere konan mesafeler ya da bir anda duygusal anlamda geriye çekilme gibi davranışları buna örnek olarak verebiliriz. Sonuncu taktiğe geldiğimizde istismarcı partner yaptığım hiçbir şey seni mutlu etmiyor. Beni gerçekten sevseydin böyle yapmazdın. E, seni o kadar sevmeme rağmen sen gidip de şöyle şöyle yaptın gibi ifadelerle suçluluğu bir araç olarak kullanır. Suçluluk duygusunu bir araç olarak kullanmak şu anlamda kritik aslında. Siz buna maruz kaldıkça kendinizi bir kenara bırakıp hep karşınızdakinin duygu ve düşüncelerinden de ben sorumluyum düşüncesine kapılabilirsiniz ki bu da istismarın ciddi sonuçlarından birisidir. Şimdi bu üç yöntemin ortaklaştığı nokta şurası. Üzerinizde bir güç yöntemi kullanılarak kendi özerkliğinizi sorgulamaya başlarsınız. E bunun sonucunda ise çok sevdiğiniz yakınlarınızdan, sosyal çevrenizden uzaklaşır ve partnere daha da bağımlı hale gelirsiniz. Ama şurası çok önemli. Yaşadığınız duygusal istismar sizi tanımlamaz. Bunun sorumlusu her zaman olduğu gibi istismarcı olan partnerdir. Peki ama sizin yaşadığınız taraftan, yani istismara maruz kalan kişi ne yaşıyor? Ne gibi şeyler deneyimliyor? Bunu bir sonraki videoda ele alıyor olacağım.